Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videomuzda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videomuzda arkadaşlar programsız nasıl video kesme ve video bölme nasıl yapılır arkadaşlar, onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk başta e, biliyorsunuz diğer videolarımızı izlediyseniz, izlemişsinizdir arkadaşlar. Orada e, nasıl ücretsiz programsız programsız bir edit programı olduğunu göstermiştim. Öbür videomuzu e, izleyerek bunu görebilirsiniz arkadaşlar eski videolarımızdan. Şimdi videomuzda bu programsız video ve kesme bölme nasıl olur onu göstereceğim arkadaşlar. Eğer diğer videomuzu izlerseniz orada bunun açıklaması yapılır arkadaşlar size. Şimdi yeniden yeni proje diyelim arkadaşlar. Yeni video projesi diyelim. Bir dakika ön, önceki videomuzu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Di- diğer videomuzda YouTube'dan nasıl video veya müzik yüklenir onu yapmıştık arkadaşlar. Bazı, çoğu kişinin bu sorunla karşılaştığını gördüm arkadaşlar. Ki ben de karşılaşıyordum ama artık buna bir elveda diyelim. Artık bu sorun olmaktan kalktı. Şimdi e, video attığını girelim. İlk başta bugünkü videomuzun konusunu girelim. Programsız video kesme. Hemen ekle yapalım, hiç anlat, anlatmıyorum arkadaşlar. Bir dakika, diğer önceki videolarımızı izlediyseniz zaten anlatmayacağım. İzlemediyseniz izlemenizi öneririm arkadaşlar. Şimdi şuradan bir önceki videomuzu alalım arkadaşlar. Zaten üç dakikalık falan videoydu. İzleyenler biraz daha aşinadır. Arkadaşlar bir sonraki videomuz arkadaşlar nasıl video hızlandırılır programsız. Yine bu da programsız arkadaşlar. Nasıl video programsız hızlandırılır onu göstereceğim arkadaşlar. yirmi beş x, elli x, yetmiş beş, bir nokta beş x nasıl hızlandırılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bende bir sıkıntı var arkadaşlar. Ee, benim seslerim size gelmiyor. Daha doğrusu benim sesim geliyor. Bilgisayarın içinde olan ses gelmiyor. Onu da bir an önce çözmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi ilk başta arkadaşlar burada bir tane diyelim bir yer keseceğiz. Onun içinde arkadaşlar kırp ve böl var arkadaşlar. Ama biz bunu kırp olmadığı için, kesme işareti olmadığı için, eskiden vardı, güncellendi ve gitti. Böl yapacağız ve böldüğümüz yeri ayıracağız. Ondan sonra onu e, oradan sileceğiz. Ben şimdi size zaten göstereceğim. Kafanız karışmasın arkadaşlar. Birazcık çok az bir tık bir tık arkadaşlar zor. Çünkü zaten programsız bir şey yapıyorsunuz. Programsız bir şey yapmak zor. Diyelim arkadaşlar biz videomuzun tam girişini biz kesmek istiyoruz. Yani şu çıkmasın diyelim diyelim.
Böl diyelim. Videoyu buradan böldük. Birinci klip ve ikinci klip olarak. Buradan böldük ve aynı zamanda şunla şunu hemen keseceğiz arkadaşlar. Video klibini kes diyeceğiz ve video klibi gitti arkadaşlar. Daha doğrusu kaldırdık. Şimdi biraz izleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece bir tık ileriye yapacaktık. Mesela ben burada yanlış yaptım. Hemen yanlışımızı da keselim buradan. Tabii ki de Camtasia'da daha iyi kesiliyor ama programsız yeni başlayanlar arkadaşlarımız için de bu bayağı iyi olacak arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle yapmıştık. Sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. E, mouse'un sağ tıkına basarak şuradan kes diyoruz ve videomuzun girişi bitiyor arkadaşlar. Videomuzun girişi artık yok. İşte böyle kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya şöyle bir şeyler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şuradan koleksiyonumdan diyeceğim. Çünkü ben onu daha önce yapmıştım. Şuralarda bir yerde olacaktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mesela burada bir edit e, şeyi yaptım arkadaşlar. Komiklik olsun diye diyelim. Bir yerde bir şey yaptınız. Şimdi hemen şuradan şuna geliyorsunuz. Ve buradan bir böl yapıyorsunuz. Diyelim ki arkadaşlar şuradan bölelim. Bitti dedik. Videoyu delik deşik ettik zaten. Ben bu ikisinin arasına bunu koyarsam arkadaşlar şimdi bakın ne olacak. Mesela diyelim burada bir şey söyledik. Ya he, e, editi şeyini koyduk arkadaşlar mesela. Ben şu anda ses gelmiyor olabilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyleydi. Yani videoyu hem böyle biliyorsunuz bölmeyi gösterdim hem de kesme. İsterseniz bunu da silebilirsiniz. Şöyle hop kesme böyle. Hop bölme arasına bir şey koyma böyle arkadaşlar. Bu nasıl arkadaşlar? Tabii ki de programsız. Eğer programsız serimizin birincisini izlemediyseniz onu izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Böylelikle nasıl programsız bir şeyler yaptığımızı görürsünüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.